Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir hamur işi tarifimiz var. Gaziantep pastanelerinde çok yapılan bir tane simit türü var. Çok yoğun istek aldı. Bugün onu yapacağız sizlerle. Gevrek simit olmayacak, biraz yumuşak ve de çok lezzetli. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. Bugün kullanacağımız malzemeler bir kilogram unumuz var. dokuz bardak geliyor. Susam kullanacağız. yetmiş beş gram yaş mayamız var. Üzeri için iki tane yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker yüz altmış gram, yüz yirmi beş gram sıvı yağımız var, on gram tuz ve dört yüz yetmiş beş gram suyumuz var. dört yüz yetmiş beş gram su yaklaşık iki buçuk su bardağına denk geliyor. Bütün malzemeler bunlar. Hepsini açıklama kısmına ekleyeceğiz. Buyurun başlayalım. Yine her zaman olduğu gibi hamurumuzu tezgahta yoğuracağız. Tezgahımızı güzelce temizledik. Tezgahta hamur yoğurması çok kolay oluyor. O yüzden tezgahta yoğuracağız. bir kilogram unumuzu tezgahımıza ekliyoruz. Unun ortasına havuz yapacağız. Öncelikle yaş mayamızı ekliyoruz. on gram tuz ekliyoruz. yüz yirmi beş gram sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik. dört yüz yetmiş beş gram yani iki buçuk su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Bunları güzelce karıştırıp şeker ekleyeceğiz. Sırada bir su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi ekliyoruz. Tekrar güzelce karıştırıp mayayı eriteceğiz. Maya ve şekeri erittik. Artık yavaş yavaş unu çekmeye başlayabiliriz. Hamurumuzu yoğuracağız. İsteğe bağlı içerisine çok az da mahlep ekleyebilirsiniz. Birkaç gram. Yavaş yavaş unun hepsini çekiyoruz. Tamamen karıştırdık. Bütün verdiğimiz ölçüler tam ölçü. Tabi bazen farklılık gösterebiliyor. İki elimizle hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz yavaş yavaş toparlamaya başladı. Çok hafiften ele yapışıyor. Birkaç dakika yoğurursak bu yapışkanlık da gidecek. Tam da istediğimiz kıvam bu kıvam. Birazcık yumuşak olması gerekiyor. Yumuşak olacak ki güzel bir şekilde kabaracak. Şöyle birkaç dakika yoğurursak kıvama gelecek. Bu aşamada kesinlikle un eklemeyin, cıvık oldu diye. İstediğimiz kıvam bu. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Birkaç dakika yoğurduk. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Çok az yapışıyor.
Yoğurdumuz yeter. Hamurumuz hazır. Yaklaşık bir beş dakika buradaki borcamda dinlendireceğiz. Borcamın içerisine çok az bir şey sıvı yağ sürüyorum ki hamurumuz yapışmasın. Hamurumuzu borcama aldık. beş dakika dinlendireceğiz ve ardından şeklini verip tepsi mayası yapacağız. Hamurumuzu beş dakika mayalandırdık. Çok fazla mayalandırmayacağız bu aşamada. Tezgahımıza alıp şeklini vereceğiz. Önce büyük bir tane fitil yapacağım. Ondan sonra bezeye böleceğiz. Ortalama yüz yirmi beş gramla yüz elli gram büyüklüğünde olacak. Hepsini kestik. Birkaç tanesini tartacağım. Bakalım kaç gram geliyor. Evet, bu yüz elli, yüz elli, yüz altmış beş gelmiş. Bunu biraz alalım. Tamam. yüz elli. Hemen hemen hepsi yüz elli gram geliyor. Bu biraz büyük. Tamam. Evet. Hemen hemen hepsi yüz elli gram geliyor. Şu aldığımız hamurları tekrardan üzerine paylaştıralım. Ortalama yüz elli beş gram falan gelecek. Kestiğimiz bezelerin şeklini vereceğiz. Önce avucumuzun arasında yuvarlayıp ardından şeklini vereceğiz. Toplamda on iki tane bezemiz çıktı. Burada çok fazla bekletmiyoruz. Direkt alıp şeklini vereceğiz. Bir tane uzun fitil yapmamız lazım. Orantılı bir şekilde bezemizi uzatıyoruz. Evet, bu şekilde bezemizi uzattık. İki ucunu birleştirip avucumuzun içinde orayı bağlayacağız. Şu an birincisi hazır. Elimizde hafiften bu şekilde düzeltiyoruz kalın kısımlarını. Evet, gördüğünüz gibi birinci hazır. Bunu yağlı kağıt açtığımız tepsiye alacağız. Orada güzelce mayalandıracağız. Hamurumuzu tepsiye aldık. Birazcık büyütelim. Şu an tam mayalanmadığı için hafiften kendini topluyor. Bizim istediğimiz de bu şekilde. Şeklini verirken çok mayalı olmaması lazım. Evet, birinciyi koyduk. Hızlı bir şekilde bir tane daha yapalım.
Hamurumuzun iki ucunu birleştirdik. İleri geri yaparak birleştirdik. Burada birazcık büyütüyoruz. Sonuncu simidin de şeklini verdik. Üzerlerine yumurta ve susam koyup mayaya bırakacağız. Tekrardan şöyle elimizle düzeltiyoruz. Şekli verdiğimiz yerde bile mayalanmaya başlıyor. Hemen kabarıyor. Bunu tepsiye aldık. Toplamda üç tepsi yaptım. on iki tane vardı. Birazcık bu şekilde arasını açıp büyütüyoruz. Tamamdır. Sıra geldi yumurtalarını sürmeye. Yumurta sarısını sürmezden önce elimizle üzerlerine bu şekilde bastıracağız. Ve yumurta sarısını sürüyoruz. Sıra geldi susamlara. Susamlarını ekleyeceğiz bol miktarda. Susamlarını ekledik ve tekrardan üzerine bastıracağız. Bu şekilde üzerine bastırdık ve bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalanmaya bırakacağız. Simitlerimiz tam tamına bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandı. Artık fırına göndereceğiz. Fırınımızı önceden yüz seksen derecede ısıttık ve simitleri gönderiyoruz. yüz seksen derecede altı yüz fanlı ortalama on beş yirmi dakika boyunca simitleri güzel bir şekilde pişireceğiz. Şu an tam tamına on dakika oldu. Tepsiyi ters çevireceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı kabarmış ve rengi de çok güzel. Tepsiyi tam tersini çevireceğiz. Tekrardan gönderdik. Bir beş altı dakika daha kalırsa yeterli. Fırının başına bekliyoruz ve simitlerimiz pişti. Tam tamına on dört dakika boyunca yüz seksen derece fırında simitlerimizi güzel bir şekilde pişirdik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Nefis kokular da geliyor. Anlatamam. Simitlerimizi getirdik. Tabağımızı alacağız ve ardından hızlı bir şekilde tadım yapacağız. Çünkü sabırsızlanıyoruz. Gerçekten görüntüsü ve kokusu çok güzel. Aynı hazır alınmış gibi. Aslında birazcık daha büyük yapabiliriz ama ben tepsiye sığmayacak diye mecburen birazcık küçük yaptım. Çünkü tepsiye dört tane sığdırmam gerekiyordu.
Evet, simitlerimizi tabağımıza aldık. Şu anda hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bakalım tadı nasıl olmuş. Sıra geldi tadıma. Bakalım simitlerimiz nasıl olmuş. Şunlar biraz soğuk. Şu yeni çıktı. Bir tepside pişiyor. Ama görüntüsü gerçekten çok güzel. Aynı pastanede satılan simitler gibi olmuş. Çok güzel kabarmış ve cidden nefis kokuyor. Şöyle içinde göstermek istiyorum yakından. Gördüğünüz gibi içi de kesinlikle hamur olmamış. Böyle lif lif duruyor. Şöyle güzel bir parça alıp tadına bakalım. Müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Yeminle harika olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi aynı içi sünger gibi. Basınca geri tekrar yukarı doğru çıkıyor. Çok şahane olmuş. Bu tarifi mutlaka deneyin. Hem çok pratik hem de ekonomik bir tarif. on iki tane simit çıktı. İster beş çayında, ister sabah kahvaltısında, isterseniz çocukların beslenmesine koyabilirsiniz. Yanına güzel bir çay ve tulum peyniri çok yakışıyor. Tek kelimeyle harika olmuş. Hala yemeye devam ediyorum. Çünkü sıcak sıcak çok güzel oluyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.